Merhaba arkadaşlar. Birinci videonun sonuna geldik. İkinci bölümüne geldik işte. Evet arkadaşlar, diğer videoda camları kapatmıştık. Ve savaşmaya gidiyoruz, haydi. Açsana kapıyı ya.
Ay tamam.
Oğlum can, canın az bir şey.
Ay.
Yemek.
Allah senin belanı.
Evet arkadaşımı öldürdüm yanlışlıkla. Daha gördüm ben de.
Tamam geliyorum.
Eşyaları almadım.
Aldın ha.
Birazını aldım. Ne varmış?
O on yediyi bana vereceksin.
on yedi mi? Aha.
Ben o ben sana odun verdim bir sürü.
Yün, üç tane yün var. Ben yatak yapacağım gidip.
O benim yünüm. Aki.
Bana geldi hepsi çoktan.
Ya, Akif.
Neler var? Sen bana söyle.
O taş kazma.
Kumsal kumu benim.
Abu. Tak.
Ben şöyle mi topladım?
Tak. Tak.
Bana da yemek bırak böyle.
Bana ne, ben oldum. Başka ne benim ya?
Elma benim. Ben bilmem.
Tahta benim.
Elma benim de.
Yün benim.
Tamam.
Tamam ben kaçıyorum.
Hadi ben sandığı koyayım.
Ay sabah oluyor, hemen çıktım kapıya.
Oluyor mu? Sonunda da savaşacakken savaş.
Aa örümcek.
Bir Emir ben ya yünü ver de yatak yapayım. Birinci yatağımızı yapayım, sonra ölürsün ölürsün hep kaybolursun ya.
Oğlum doğum noktamız şey. Doğum noktamız yakında.
Emir. Ha bir örümcek daha. Kim var lan orada? Siz kimle uğraşıyorsunuz ya? Siz kimlerdensiniz ya? Siz kimsiniz? Oğlum, oğlum gebertecekler bunu. Bir köpek sahiplensek Emir. Kaç. Hanisin?
Sen niye yardıma gelmiyorsun ya?
Emir sen de ölüyorsun Emir ya.
Sen niye yardım?
Dahasın Emir. Düşeceksin. Hani eşyaların?
Orada. Ya gel yardım et.
Ne bileyim, sen bana yünü verme. Neye git ya oğlum, bak lan siz, siz kimin arkadaşınla uğraştın? İskelet. Bak bu sene son görüşmemiz olabilir. Aha öldürdüm. İskelet bak. Aha öldüm Emir. Eşyalarımı alma. Uuu.
Oğlum sen bana.
Oğlum bom etti. Ha, he, Allah'tan patladı. Öldürdü onları.
Tamam.
Ben biraz taş toplayacağım.
Gidin eve.
Var mı?
Sen taş. Eve git. Allah.
Oğlum kaç.
Fişekle.
Abla emi gelmişler.
Ne?
<laughs> Ab abla emi gelmiş. Oğlum emi şeyle ne yapılıyor bakırla?
Hiç.
Ne o ya?
Yıldırım salar.
O ne?
Ne bir yıldırım çarptı mı içine çekiyor top.
Süpürge yaparım. Ben evi temizleyeceğim.
Süpürge mi yapıyor?
Ne ya? Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Evet arkadaşlar, bir videoda bir şey demeyi unuttuk. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı. Arkadaş bir abonemiz oldu. Siz de abone olsanız çok güzel olur. Hemen ben fırın yapayım. Bari sabaha değerlendirelim. Hani ya? Fırın yapamıyor mu?
Galiba bu, bu galiba bu.
Evet, bana bir tane taş lazım. Sen bana taş at da ben evde de
Ben taş toplamadım ki.
on beş tane var.
Sen onları bayağı at hepsini. Kaç tane var elinde?
Azıcık em.
Az bayağı at hepsini, ben sana on beş tane atacağım. Tamam.
Ben hemen gidip bir tane toplarım.
<laughs> Az var da hemen. Hemen şuradan taş elevatları yap.
Ben doksan dokuz tane çubuk yapabiliyorum.
Hemen şuradan şey yapayım. Şunu yapayım.
Hani ya benim şeyim? Benim kazmam vardı.
Aa, kemik. Kemik.
Benim kazmam vardı. Zaman git ya.
Bende var.
Öleceğim biraz sonra.
Bende var. Bende var.
<laughs> Bağ ya da at şey. Ben sana vereyim. Evde misin?
Sen eve gel.
Ha attım. Alsana geri dön. Ne diyorsun acaba?
Sence? Ben yatak yap.
Hem niye kafaya göre yaptın? At bana şimdi bunu. Koy ya da koy buraya. Koy. Heh, hemen ben Emir ben hemen ne yakayım?
Hmm.
Yakayım bir altmış dört lira başı.
Ya yakma Akif. Fidanı yak. Fidanı işimize yarar.
Girit buraya.
Ay ben de kendime şu Ben de.
Ev acın. Sen yürü kömür gazı Emir. Meşale yapar.
Ben de dört tane var ki. Hiç veremem sana. Çünkü işim var.
O ben koyun bulacağım gidip. Gece yatalım da sabah olsun.
Ama sen burada bekle.
on iki saat sabaha kadar uyuyamadım. Rahatlandım. Belim ağrıdı ya. Yerde bile yatamadım.
Oğlum.
Yerde yatsam zaten geberirdim. Ben de inek öldüreyim. De kendime.
Niye vurulmuyor ya?
Sen yine madene mi indin?
Evet.
Biraz taş gerekti.
Evet. Üç tane şeyimiz oldu arkadaşlar. Emir yine madene inmiş.
Taş. Bende taş malzemeler var.
Aha. Bir köylü gelse de takas yaptı.
O ne? Onlar zümrüte takası yapıyor ya. Acaba niye normal şeye takas yapmıyor? Akif geliyorsa gel.
Neredesin?
Ben büyük madene gittim.
Emir ya az. Ben hemen gitmeyeyim dedim mi sana oraya? Sen söz mü dinliyorsun ya? Kapı tarafı camlarımız hallediliyordur.
Bak ne kadar büyük.
Sen şimdi burada öleceğim.
Ölmem.
Oğlum bir camı yanlışlık koydum. Bir saat oraya eşyaları almaya gideceğim. Aha, dedim.
Ya oy.
Dedim ben sizin mi dedim. İlk bir gelişelim dedim. Ben dedim ben bilmem.
Oh.
Yine ölecek.
İki dakikada bir ton şey spamdım.
Bari envanteri korumaya alsaydın.
Sen alabiliyorsun, ben alamıyorum.
Bakayım alayım. Ayağıma. Hı. Evet arkadaşlar yine ölmüş bu.
Öldüm tabii yani.
Şu.
Sen de hiç niye öldün ilk sonra? Çok uğraştık ya ben. Ama sen de yardıma gelmiyorsun işte ya. Allah'ım sen şey gördün.
Ha, envanteri korumayı açtım.
Tamam ya.
Açsana oğlum. Bak sinir etme ben. Envanteri korumada. Camlar yedi cam olmuştu. İnşallah yeter bunlar.
Bunlar niye ince hale getirip yapmıyor?
Of bu da.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Ne oldu? Aa koyun.
Bir şey oldu tablete. Hemen geldik. Kusura bakmayın.
Bazı oyunları silelim ya. Kasıyor ya.
Az bu video bitsin sileriz. Bu artan camları koyalım.
İle...
Hı.
Arkadaşlar bu serinin bir ad, ad bulalım, yorumlara yazın. Bence de yani.
Bir camım var ya.
Serisi Sen atsız bir seri gördüm Akif.
Ne? Biraz bizim mal adam atıyor ya. Evet, cam işi de bitti.
Envanteri koru açık değil mi?
Açık aldın mı? Bütün eşyaları aldıysan iyi.
Öl. Geçtim ben envanteri korumadan.
Hı hı, geçtim hemen.
Akif ben senin beynini sikeyim. Ben yukarı çıktım mı da geçtim.
Ne dedin? O bir tane yün. Kim öldürdüyse de bu.
Ben öldürdüm. Şunu envanteri koruma.
Oğlum bu ne? Sen buna mı indin?
Yok.
Yok bu ne? Sen buna mı dedin ba?
Yok ya benimki daha. Benimki katman kayasına kadar ya.
Sen bunu gör bir. Allah Allah elmas.
Elmas değil o. Elmas görüntülü şey. Akif çabuk envanteri koruya geç.
Geçti mi Emir?
Şu an koruda mı?
He.
Bak koruda değilse seni döverim.
Korudu Emir, ben eminim. Oğlum elmas vardı Emir, em, elmas da o. O maden daha iyi. Ona inelim. De evim nerede ya arkadaş? Evim kayboldu. Ev gitti. Evim derken Emir. <clears throat> Emir evim nerede ya? Of. Kendimi öldüreceğim. Sonra ha daha. Su buradaysa evde burada.
Evet ileri geldim. Yaklaştım.
Daha Emir.
Hani beni nereden gördün?
Adın gözüktü. Çıktın mı madenden?
Ha.
Gel evimizin camına bak.
Bakarım doldu ya biraz. Creeper patlayınca.
Benim de bir tane. Sende şey var mı?
Ne?
Örümcek ağası.
Örümcek ağası dört, dört yönüm var benim.
Kaç? Kaç, kaç, kaç yünün?
Dört.
Bende de bir tane var. Emir Tom e, sen dört yünü bana at bir. At sen bana. Sen bana dört yünü at bir.
Ne için?
Hani at Emir ya.
Bak saçma bir şey yaparsın.
Ne saçma bir şey yapacağım. Biz nerede uyuyacak?
Sen de kaç tane var?
Bir tane şimdi bir tane yapabiliyor. Son bir tane lazım Emir.
Bu da benim yatağım.
Bu senin olsun. Ama ikimiz de tam yok. Gece çalış. Nasıl geç? Buraya koyacağım.
Tamam. Tamam.
Bir tane buraya koyarız. Birbirimiz aynı yatakta yatak. Öyle değil de.
Hı.
Ben hemen son bir tane. Bir şey yok mu Emir? Örümcek ağı. Bende iki örümcek ağası var. Sende?
Biri benden düştü sağa.
Yo.
Ha.
Yo ben iki tane örümcek şey öldürdüm. Az sende kaç tane var?
Sıfır biri sağa düştü. Her öldürdüğünden çıkmıyor Akif.
Ben bir koyun lazım, koyun da. Demir var mı sende? Bari koyun kırpmacı yap. Eve halı da yaparım.
Oğlum demir var. Ama bir tane artık.
Şimdi şeyle ne?
Daha üç tane gerek. Demir. Gerisini sen ne? Dört tane ne diye sana.
Evet arkadaşlar, iki dakika sonra videoyu kapatabiliriz. Olsun, yine devamı gelir arkadaşlar.
Ya da bu uzun sürsün biraz. Bir kırk.
yirmi dakika.
Ya kırk ya.
Emir yok.
Kırk, kırk yirmi.
Evet arkadaşlar.
Kırk otuz işte.
Emir yok.
Konuşamadım artık.
yirmi dakika sonra olur. Emir bir tane toprak. Koyun da burada da ben ormana doğru gezmeye gidiyorum. Koyun arayacağım. Ha, bu ne bu ne?
Oğlum ha buradan Akif demir kırpmacı yapıyorsan yap. Şeyde şey var. Şu an.
O köpekler. Hemen ben sizi beslendirebiliyor muyum?
Bir, birini bana ver gemiyor. İkimizin de evcil hayvanı olsun.
Emir ya bir yeter. Ha, evcilleştirdim.
Koştu.
Bir tane bitti bir de. Bu kim?
Tekte demek var.
Bir tane daha evcilleştiriyor.
Tekrar
Sen sen evcilleştiremedin.
yaşadık arkadaşlar.
Ayakta dur. Gel bakayım benimle.
Ya şey aldık.
Bu benim peşimden geliyor şu an.
Lavamızı buldum arkadaşlar.
Şey yap en pontarı. En pontarı. Çıkamayan mı tatlım benim? Sana gel bakayım.
Ben de
Gel benim peşimden. Gel. Gel bakayım. Tatlık tatlık.
Akif.
Ben yemek yiyeyim.
Az eve gitti, kova yap. Su getir benim yanıma. Bir kova.
Neyle gireceksin ona?
Ne?
Var mı şey? Gel bak.
Var fırında.
Ben köpek aldım. Adı Abidin olsun. Abidin gel bakayım şuraya Abidin. Exo Alperen. Abidin evin nerede olduğunu biliyor musun sen? Burada mağara var. Büyük mağara benim gördüğüm. Gel, gel peşimden. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere ve bu videonun devamı gelecek. Bay bay.